Okan Buruk'tan derbi öncesi uyarı. Trendyol Süper Lig'in onuncu haftası dev bir derbiye sahne olacak. Ligde mağlubiyeti bulunmayan Galatasaray ve Beşiktaş Rams Park'ta karşı karşı gelecek. Derbi öncesi Süper Lig'de dokuz maçta sekiz galibiyet, bir beraberlikle yirmi beş puan toplayan Galatasaray, sekiz maçta altı galibiyet, iki beraberlikle yirmi puan alan Beşiktaş'ı konuk edecek. Galatasaray ile Beşiktaş, tarihlerinde üç yüz elli yedinci kez karşı karşıya gelecek. yirmi iki Ağustos bin dokuz yüz yirmi dörtte Beşiktaş'ın iki sıfırlık galibiyetiyle başlayan rekabette, üç yüz elli altı maçın yüz yirmi yedisini sarı kırmızılılar, yüz on beşini siyah beyazlılar kazandı. yüz on dört karşılaşma beraberlikle bitti. Ezeli rekabette Galatasaray'ın dört yüz doksan altı golüne, Beşiktaş dört yüz altmış dokuz golle karşılık verdi. Galatasaray, iki bin on birde açılan Ali Sami Yen Spor Kompleksi R A M S Park'ta rakibine kurduğu üstünlükle dikkati çekiyor. Seyrantepe'de Beşiktaş'ı on dört kez ağırlayan Sarı Kırmızılılar, on galibiyet, ikişer beraberlik ve yenilgi yaşadı. Galatasaray, söz konusu maçlarda attığı yirmi üç gole karşılık, kalesindeki on gole engel olamadı. Dev derbi öncesi Galatasaray'ın teknik direktörü Okan Buruk dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Milliyet'te yer alan habere göre, Okan Buruk, kazanırsanız ligin şekilleneceği, hatta şimdiden şampiyonun belli olacağı söyleniyor. Bununla ilgili ne söylemek istersiniz? Sorusuna, lig neden bitsin? Daha ligin başındayız. Bu tarz yapılan yorumlara katılmam mümkün değil. Uzun bir maratondayız ve her maçı ciddiye alarak oynuyoruz. Avrupa ve ligde maç maç gidiyoruz, ifadelerini kullandı. Taraftarı önünde liderliğini perçinlemek isteyen Sarı Kırmızılılarda Okan Buruk, oyuncularına derbi öncesi uyarılarda bulundu. Rehavete kapılmamaları gerektiğini söyleyen Okan Buruk, Beşiktaş'ın Avrupa Ligi'ndeki Lyon maçı futbolda her sonucun mümkün olabileceğini gösterdi. Tüm otoriteler Lyon'a şans verirken maçı Beşiktaş kazandı. İyi bir takıma karşı oynayacağımızı bilmemiz ve ona göre hareket etmemiz lazım, açıklaması.